Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size Rusya bayrağı yapımını göstereceğim. Arkadaşlar malzemelerimiz eşya yapma masası, kırmızı flama, buradan boyalardan mavi boya ve altına da kırmızı boya. Yani beyaz boya arkadaşlar. Şaşırmışım. Arkadaşlar crafting table'ı koyalım. Arkadaşlar şimdi kırmızı flamayı şuraya koyduğumuzda beyazı ortaya yapıyoruz. Hatta şöyle miydi bir bakalım. Yok, şöyle arkadaşlar. Bunu şuraya koyuyoruz ve altına şunu çiziyoruz. Bunu buraya yapıp ardından şunu arkadaşlar şöyle yapıp şöyle yaparsak böyle oluyor. Şunu şöyle koyduğumuzda kırmızı boya lazım bize bir tane de. Şu kırmızı boyayı şöyle çizdiğimizde böyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya koyup şöyle çizersek beyazı arkadaşlar böyle bir tane Rusya bayrağımız oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.